Maya uygarlığının çöküşü. Gerçek ne? Maya uygarlığı. Binlerce yıl önce Orta Amerika'nın yemyeşil ormanlarında yükselen matematik, astronomi ve mimaride çağının çok ötesinde bir uygarlık. Devasa piramitler, gizemli yazıtlar ve hala çözülememiş sırlarla dolu bir kültür. Ancak bir zamanların bu muhteşem medeniyeti esrarengiz bir şekilde çöktü ve geriye yıkılmış şehirler ile kaybolmuş bir halk bıraktı. Peki gerçekten ne oldu? Maya uygarlığının çöküşünün ardında hangi gerçekler yatıyor? Bilim insanları ve tarihçiler yıllarca bu gizemi çözmeye çalıştı. Kuraklık teorileri, tarım alanlarının aşırı kullanımı, siyasi kargaşalar ve savaşlar. Hepsi olası sebepler arasında gösterildi. Arkeolojik kazılar, Maya şehirlerinin birbiri ardına terk edildiğini gösteriyor. Özellikle M S sekizinci ve dokuzuncu yüzyıllarda bu uygarlığın en önemli merkezleri olan Tikal, Copan ve Palenque gibi şehirler neredeyse tamamen boşaldı. Bazı araştırmalar bölgedeki iklim değişimlerinin ciddi kuraklıklara yol açtığını ve bu yüzden halkın tarım yapamaz hale geldiğini ortaya koyuyor. Tarım alanlarının tükenmesi açlık ve sosyal karışıklıkları da beraberinde getirmiş olabilir. Ayrıca Maya toplumunun karmaşık siyasi yapısında yaşanan güç mücadeleleri ve iç savaşlar da çöküşü hızlandırmış gibi görünüyor. İlginç bir şekilde Maya uygarlığı tamamen yok olmadı. Bugün hala Guatemala, Belize, Meksika ve Honduras gibi bölgelerde yaşayan milyonlarca Maya kökenli insan atalarının kültürlerini yaşatıyor. Ancak antik Maya şehirlerinin terk edilmesi tarihin en büyük gizemlerinden biri olmaya devam ediyor. Bazı teorilere göre ruhani inançlar ve kehanetler de bu büyük terk edilişte rol oynamış olabilir. Maya takvimiyle ilgili yanlış anlaşılmış kehanetler toplumsal çöküşe psikolojik bir zemin hazırlamış olabilir. Ayrıca dış tehditler, istilalar veya yeni dini inançların doğuşu gibi faktörler de bu çözülmeyi hızlandırmış olabilir. ArkeoNiche kanalında bugün sizlerle bu büyüleyici uygarlığın çöküşüne dair en güncel bilimsel verileri ve tarihsel anlatımları paylaştık. Eğer siz de Maya uygarlığı ve diğer kadim medeniyetlerin gizemli hikayelerini öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı da ihmal etmeyin. ArkeoNiche olarak geçmişin sırlarını birlikte keşfetmeye devam edeceğiz. Unutmayın, her taşın altında yeni bir hikaye, her hikayenin ardında ise insanlık tarihinin büyük bir parçası yatıyor. Yeni videolarda görüşmek üzere.